Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dünkü canlı yayında uzun uzun dolar TL'yi konuştuk. Olabilecek bütün senaryoları, iyi senaryo, kötü senaryo diye. Lütfen bir önceki videoda bütün kafanızdaki soru işaretlerini bulabilirsiniz. Çünkü 3-4 tane ayrı senaryo konuştuk. Şimdi bugün geldiğiniz zaman gün içi grafiklere dün gördüğümüz 7.0990 yani işte 7.10 diyelim buna, 7.0990 ve 7.0637 arasında bakın. Şu 7.02'den başladığı sert çıkışın flamasını yapıyor. Tabii bu biraz geniş bir bantta bir flama oldu. Yani şurada bakın şöyle bir çıkış kanal açımız var. Görüyorsunuz şu seviyeyi. Şimdi buradan aşağıda önemli destekler 7.0630. Aşağıda artık 7.05 bölgesi, daha önceki önemli direnç artık önemli destek olacak 7.05. Aşağıdan gelen zaten destekte 7.05'e denk geliyor bugün. Bunun altında 7.02.70'ler var. Hareketin devamı için 7.09.80'ler yukarı geçilmeli. Yani buradaki hareket 7.09.80'in yukarı geçerse de şurada yaklaşık bir 3500 liralık bir oyun sahası var ki bunu yukarı koymaya kalkarsa da kendimizi 7.12.5'larda 7.12 7.13 aralığında buluruz. Şimdi dün de bayağı bir söyledim. Adım adım bu 7.24 tepesine doğru geliyoruz. Şimdi kapanış olarak çoktan buraya geçtik. Çünkü biz daha önce hiç 6.50'lerin üzerinde kapanış almamıştık aylık. Biz zaten şu anda bayağı ciddi anlamda fiyatlıyoruz burayı ama bu 7.24 niçin önemli? Bunun üzerinde bir belirsizlik, bir direnç olmayacağı için bir panik havası olabilir dedik ülkede. Şimdi işte BDDK'nın bazı hamleleri var. Gene swap tarafı, gene TL tarafı. Ya bunlar tabii ki geçici önlemler. Bunlar buradaki esas problem şu. Dün de canlı yayında anlattım. Güven, güven, güven. Güven duyulacak bir program, güven duyulacak bir şeyler yapılmalı. Yoksa bu 7.24'e doğru böyle adım adım gidiyoruz. Burada dolar TL'nin artık aşağı dönmeye başlayacağı yerler arkadaşlar 7 seviyelerin altında dolar TL'de bir düzeltme trendinden bahsedebiliriz. 6.80'lere 75'lere doğru. 7 seviyeleri kırılmadığı sürece yukarı ivmesi hala duruyor. İşte hani gün içinde artık dediğim gibi 7.09.90'lar 7.09.80'lerin üzerindeki momentuma çok dikkat edeceğiz. Burada hızlanacak mı yoksa kırdı gibi yapıp tekrar içine girip 7.06'ya mı geleceğiz? Gerçekten hani çok kritik dönemler, zor dönemler, analiz yapması şeyi çok zor ama gördüğünüz gibi de aslında trend her zaman üstüne koya koya gidiyor ve bir şeyler bekliyor.
Dediğim gibi inşallah hayırlı şeyler olur diyelim Mayıs ayında. İnşallah bu düşündüğümüz seviyeler kırılıp bir panik ortamı olmaz. Çünkü panik ortamı olursa burada aşırı hareketler olacağı için yeni dolar mağdurları ortaya çıkabilir. Telafisi olmayan yerlere gidilebilir. O yüzden inşallah hayırlısı olur diyelim. Dediğim gibi aşağıdaki destek ve direnç noktalarınızı da böyle arkadaşlar kaydedebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.